ShiftDelete nokta net'ten herkese merhaba. Haftanın ön plana çıkan yeni oyunlarıyla karşınızdayız. Bakalım bu hafta hangi video oyunları piyasaya çıkıyor? İşte listemiz. Ritim bazlı, hardcore ve roguelike türünde bir yapım olan Crypt of the Necrodancer eğlenceli bir oyun süresi vaat etmeyi başarıyor. Özellikle esprili yapısıyla dikkat çeken oyun PlayStation'ın ardından şimdi de Xbox One'a konuk oluyor. Deli dolu bir platform oyununa hazır olun. SPLASHER renkli grafikleri ve aksiyon mekanikleriyle göze çarpıyor. Hızlı oyun yapısı sayesinde ağzımızda biraz da Super Meat Boy tadı bırakmayı da biliyor. Boya fabrikasında geçen bu güzel platform oyunu yedi Şubat'ta P C oyuncularıyla buluşuyor. Geçtiğimiz Mart ayında PlayStation dört kullanıcılarına sunulan Knights of Azure bu kez P C platformu için çıkış yapıyor. İki yakın arkadaşın trajik öyküsünü anlatan oyun seçimler ve zorlu görevlerle onların sadakatlerini ölçüyor. Video oyun tarihinin en zor yapımlarından bazılarına imza atan Team Ninja bir kez daha bizleri zorlamak için geliyor. Ninja Gaiden'la yıllardan beri insanlara gamepad kırdıran ekip bu kez Dark Souls esintileriyle bizleri buluşturuyor. PlayStation dört platformuna özel NIOH'ta haftanın ön plana çıkan yapımı olmayı başarıyor. Haftanın ön plana çıkan video oyunları bu şekildeydi. Önümüzdeki hafta yepyeni oyunlarla buluşmak üzere diyorum. Hoşçakalın.